Pek çoğunuz farklı sebeplerle ultrason yaptırmıştır. Günümüzde ultrasonun gebelik takibinden damarların değerlendirilmesine, karın içi organların değerlendirilmesinden meme ve tiroid bezi gibi daha yüzeysel doku ve organların değerlendirilmesine kadar çok geniş bir kullanım alanı bulunuyor. Peki ultrason neden bu kadar sık tercih edilen bir görüntüleme yöntemi? Bunun en önemli nedeni ultrasonun radyasyon içermeyen bir inceleme olması. Ultrason cihazı kulağımızın işitemeyeceği düzeyde yüksek frekansa sahip ses dalgalarını kullanarak doku ve organları görüntülememize olanak sağlıyor. Bu ses dalgalarının günümüzde bilinen bir yan etkisi ya da zararı söz konusu değil. Bu nedenle ultrason, gebeler ve çocuklar dahil her yaştaki hastada güvenli kabul ediliyor ve gereken sıklıkta tekrarlanabiliyor. Ultrasonun bir diğer avantajı girişimsel bir yöntem olmaması. Çoğunlukla vücudun dışından görüntülemek istediğimiz alana jel uygulayarak ve probumuzu koyarak ve probumuzu hareket ettirerek kolayca görüntüleme yapabiliyoruz. Bu nedenle hastalar tarafından kolay tolere edilebiliyor. Ayrıca ultrason hızlı sonuç veren bir inceleme. Yani görüntüleme yaparken aynı zamanda değerlendirme de yapabiliyoruz ve sonuç hakkında bilgi verebiliyoruz. Ultrason incelemesi sırasında kullandığımız jel kolaylıkla temizlenebiliyor ve hastalar işlemden hemen sonra günlük aktivitelerine ve rutinlerine geri dönebiliyorlar. İşte bu sebeplerden ultrason pek çok durumda ilk görüntüleme yöntemi olarak tercih ediliyor.